Ben kim miyim? <laughs> Ben hayalsiz gecelerin rüyasız adamı. Anlat diyorsun da bilmem nereden başlasam. Kaybolup giden umutlardan mı? Katran rengi gecelerdeki hülyalardan mı? Mısrasız sevda şiirlerinden mi? Oysa böyle değildim ben. Benim de hayallerim, umutlarım vardı. Sıradan sevdalarım, şiirlerde bahsedilmeyecek hülyalarım vardı. Ben sana daha sevdalanmamıştım. Bahar da sıradandı, sonbaharda. Bazen hüzünlensem de gülerdim alabildiğine. Daha değmemişti gözlerin gözlerime. Daha fırtınalar kopmamış, ateşe üşüşen ateş böceklerini anlayamamıştım. Dedim ya, ben daha sevdalanmamıştım. Özlemlerim oluyor, fakat kanamıyordu yüreğim. Yakamozlar neden güzeldi bilmiyordum. Neden hüzünlendirirdi insan olmayacak rüyalar için inan bilmiyordum. Ve neden sonbahar bu kadar güzeldi hiç düşünmemiştim. Dedim ya, sıradan yaşıyordum. Beni benden alan o gözlerin değmemişti ki yüreğime. Nereden bilirdim ki masalların sevdalardan çıktığını? Hangi mevsimde yaşanan bilmiyordum. Fark etmezdi. Benim için bende hep bahardı. Nasıl oldu bilmiyorum. Sıradan bir günde başladı her şey. Ve o gün anlam kazandı gülüşlerde, umutlarda. Önce, önce gözlerin değdi gözlerime, gözlerimden yüreğime kaydı. Biliyor musun? Ben ilk defa o gün rüyamda gördüm seni. Gözlerin gülüyor, sen güldükçe ben mutlu oluyordum. Dalgalara düşen yakamozlara nazire yapıyordun. Farkındaydım. Gözlerini yakamozlar bile kıskanıyordu. Ben ateş böceği olmuş, sevdanın ateşine atıyordum kendimi. Sen başımda dönen bir uğur böceği, ben sevdana dört nala koşan deli bir tay. Ömrümde ilk defa, ömrümde ilk defa uyanmaktan korkmuş ve ben sana galiba aşık olmuştum. Gözlerin geliyordu aklıma. Sonra gülümsemen vuruyordu beni en mahrem duygularda. Anlam veremiyordum. Neden hep seni düşünüyordum? İtiraf edeyim. Bak, bak ben bunu pek yapmam. Ben sana ilk görüşte vurulmuş, gönlümü gözlerine emanet etmiştim. Sonra, sonra mı?
Sonrasını belki bir gün anlatırım. Belki bir gün anlatırım.